Nude Dude versus. Nude Tude. Bir tarafta serinin ilk göz ağrısı Nude Tude. Diğer tarafta serinin parlayan yıldızı Nude Dude. Round one. Fight!
İki paleti ilk zorluk seviyelerine göre karşılaştırayım dedim. Zorluk seviyesinden kastım ne? Paleti etkili bir şekilde kullanabilmek için, yani paletteki her rengi rahatlıkla kullanabilmek için ne kadar makyaj bilgisi gerekiyor, ne kadar makyaj becerisi gerekiyor? Yani makyaj hakkında hiçbir şey bilmeyen de paleti rahatlıkla kullanabilir mi? Yoksa öncesinde birkaç bir şey denemiş mi olması lazım? Bu açıdan değerlendirmek istedim. Çünkü sonuçta yeni başlayan birisi daha rahat kullanılabilir bir far paleti tercih ederken bir süredir makyaj yapan birazcık daha maceracı takılabilir. O yüzden iki paleti önce bir zorluk seviyelerine göre değerlendireyim dedim. İlk Nude Dude'la başlayayım. Gördüğünüz gibi ağırlıklı olarak pembe ve sıcak tonlarda olan bir palet bu. Şuradaki renklerin hepsi açık. Buradakiler de gölgelendirme amaçlı kullanılacak koyu renkler. Öncelikle şunu söyleyeyim. bir, iki, üç. Şu morla birlikte dört tane mat renk var. Geri kalan hafif ya da tamamıyla ışıltılı renkler. Açık ve ışıltılı renklerin şöyle bir avantajı var. Neredeyse hiçbir şekilde hata yapamıyorsunuz açık ve ışıltılı renklerle. Çünkü ışıltılı farlar mat farlara göre daha rahat karışıyor. Ve açık renklerde eşit bir şekilde dağılmadığı zaman bile kendini belli etmiyor. Bu sayede zaten doğru dağıtamasanız bile <laughs> kendini belli etmeyecek, çok kolay karışabilen bir far kullanmış oluyorsunuz. Yanlış gitmesi <laughs> imkansız gibi bir şey işlerin. İşte o renklerden bu palette çok var. Saymamız gerekirse bir, iki, üç, dört, beş tane o şekilde renk var. Geri kalanlar da zaten mat olmalarına rağmen çok açık renkler oldukları için onlar da kolay renkler. Bir tek şuradaki dört rengi zor olarak değerlendirebiliriz. Şu ikisi gerçekten koyu ve geleneksel renkler değiller. Yani koyu mor ve koyu yeşilden bahsediyorum. Şu renk biraz koyu görünse bile kullanımı çok rahat. Çünkü ışıltılı ve diğer bütün renklerle uyumlu. Yani gölgelendirme rengi olarak kullanabilir ama yine de kolay dağılır. Geri kalan da kahverengi. Yani neye koysanız gidecek bir renk. Işıltılı gibi görünüyor ama biraz mata çalıyor galiba, bilmiyorum. Şu üç rengi ben zor olarak değerlendiririm. Bu geri kalan renklerin hepsi çok kolay. O açıdan buna basit bir palet diyebilirim. Aslında cevabımızı bulduk ama ben diğer paleti de bir inceleyeceğim hızlıca. Peki Nude Tude, Nude Dude'dan T'li olan D'li olandan daha mı zor? Bahsettiğim ışıltılı ve açık renkli olan renklerden kaç tane var? Bu <laughs> ışıltılı ve açık bir renk olsa da zor bir renk. Neden bu Zor bir renk diyorum. Pigmentasyonu çok yüksek. Normalde bu kadar açık renkler biliyorsunuz. Gözü sürdüğünüzde dağılır gider yani buradaki kadar gösterişli durmaz. Bu duruyor. O yüzden yani gece makyajı gibi olur tek başına <laughs> bunu sürseniz. O yüzden bu da zor bir renk. Şurada bir altın sarısı var. Çok güzel bir renk değil tek başına kullanmak için ama idare eder diyelim. Şu iki renk çok güzel gerçekten. Günlük kullanıma uygun. Bu renk de kolay bir renk aslında. Kolay bir renk diye nitelendireceğim. Ama diğer renkler kadar, diğer açık renkler, özellikle şu pembe tonlar kadar kolay değil kesinlikle. Ama yine de onu kolay sayacağım. Bunu da kolay sayacağım ama bundan sonrasını kolay saymıyorum. Çünkü altın rengi her ne kadar çok koyu görünmese de yine de gümüşe göre bence kullanması daha zor bir renk. Dağılmasında bir sıkıntı olmaz belki ama gözde çok çiğ durabilir düzgün uygulanmadığında. O yüzden bunu da zor e, <laughs> renklerden sayıyorum. Renkleri kolay ve zor olarak şey yapmak bir anda çok yabancılaştım ya şu an olaya. <laughs> Her neyse hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğim. Bu renkler gerçekten zor renkler. Hepsi birbirinden <laughs> zor. Öyle diyeyim. Hadi siyahla kahveyi böyle alt kirpik hizasına kontür falan diye kullandınız diyelim ama şu bordo zor bir renk. Şu simli kahve, ben geri kalan renkleri göçertmişim, hala olduğu gibi <laughs> duruyor. Yani çok kombinlemeye elverişli değil herhalde, bilmiyorum, atlamışım. Bu palette yeni başlayan bir insanın rahatlıkla kullanabileceği bir, iki, üç, dört, dört tane renk var. Şu sarı gerçekten gözde böyle duran bir sarı. O yüzden ben çok sevmiyorum çünkü çok çiğ bir renk. Tek başına kullandığımı hayal bile edemiyorum. O yüzden sadece şu dört rengi sayacağım. Bu zor bir palet arkadaşlar. Yani yeni başlayanlardan kastım aslında gölgelendirme yaparken ve farı karıştırırken güçlük çekeceğini düşünenler. Ben karıştırıyorum istediğim gibi durmuyor diyebilirsiniz. Ya da ben gölgelendiriyorum istediğim gibi durmuyor. Ben daha pratik bir şeyler istiyorum. Hani elli saat karıştırıp düzgün görünmesine uğraşmayacağım bir şeyler istiyorum diyorsanız Nude Dude size göre. Ama tüm yani ben far karıştırma ve gölgelendirme işlerine aşinayım. Gayet de güzel yapıyorum. Hani çok ağım şahım ilgili olmasanız bile makyajda bu kadarını yapabiliyor olmanız Nude Dude'u kullanmanıza yeter. Yani öyle zor renkler dediğime bakmayın. Gözünüzü korkutmasın. Sadece kombinlemesi nispeten birazcık daha zor renkler. Aynı şekilde dağıtması ve eşit bir şekilde karıştırması zor renkler. Yani ama zaten aşinaysanız gölgelendirme, karıştırma işlemini o kadar da zor değil canım ya. <laughs> Ağım şahım zorlayacak bir şey değil. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz. O zaman bu round'un galibi belli oldu.
Ve kazanan Nude Dude. Round two. Fight.
Geldik ikinci kategorimize. Bu da kullanılabilirlik. Yani kullanılabilirlikten kastım zorluktan farkı nedir öyle anlatayım. Paletin her daim elinizin altında durabilmesi. Her gün o paleti kullanabilmek. İçinde joker renklerin olması. Herhangi bir kıyafetinize rahatlıkla uygun bir makyaj yapabilmeniz o palet sayesinde. Hani çünkü on tane palet almak istemiyor <laughs> olabilirsiniz. Çok doğal. Bir tane alayım. Yani hep onu kullanayım diyorsunuzdur. Belki makyaja o kadar bütçe ayırmak istemiyorsunuzdur. Belki ayırmak istiyorsunuzdur ama far favoriniz değildir. Yani ruja vermek <laughs> istiyorsunuzdur paranızı. Olabilir. O yüzden bir tane far paleti almak istiyorsanız onun da kullanılabilir olmasını beklersiniz. Her daim elinizin altında olmasını beklersiniz. Çıt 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 bütün makyajınızı çıkarmak istersiniz diye düşünüyorum. O yüzden kullanılabilirlik açısından da değerlendireceğim iki far paletini. Bu sefer Nude Tude'la başlayalım. Nude Tude'da günlük makyaj olarak kullanabileceğiniz temelde üç renk var. Pembe, gümüş ve altın sarısı olmak üzere günlük makyaj için. Bu paleti her gün kullanabilir misiniz? Şöyle ki bu paletin şöyle bir sıkıntısı var. Renkler biraz uçlarda. Atıyorum sürekli taktığınız bir aksesuar var ya da belirli bir aksesuar rengini tercih ediyorsunuz. Atıyorum hep gümüş bir bileklik takıyorsunuz ya da bütün aksesuarlarınız gümüş, gümüş seviyorsunuz. O zaman çat, bu altın sarısı elendi. Çünkü gümüş bir takı taktığınız bir kombinde altın rengi makyaj yapmak çok iyi bir seçenek olmuyor. Çünkü güzel olmuyor. Zaten siz de yaparsanız direkt gözünüze battığını fark edersiniz. O yüzden altın rengi seçeneği çat diye siliniyor. Şimdi günlük makyajda zaten bu renkleri kullanamazsınız. Bunları da at. Dediğim gibi bunlar da fazlasıyla parlak renkler. Günlük makyaj için uygun değiller bence. Ben kesinlikle günlük makyaj için olduklarını söylemem. Hadi belki göz içinizde aydınlatıcı olarak kullanabilirsiniz ama tek başına makyaja renk verecek farlar değil bunlar. Onları da attım. Geriye <laughs> onu da attım, bunu da attım. Geriye pembemiz kaldı. Bir de gümüşümüz kaldı. Gördüğünüz gibi sadece iki tane seçeneğimiz var burada. Gerçi pembesi de çok güzel bir pembe, gümüşü de çok güzel bir gümüş. Yani her gün kullansanız bıkmayacağınız renkler. Fakat biri olunca diğeri olmuyor. Hep sadece elinizde iki seçenek kalacak. Yani hep altın ya da pembe ya da gümüş ya da pembe <laughs> kullanabileceksiniz. Yani seç- renk seçenekleri bunlarla sınırlı. Bu palet bu şekilde. Bu biraz zor bir round olacak. Gelelim bunda neler var. Şöyle ki bu palette direkt gözünüze çarpan şeyi hemen söyleyeyim. Bunda gümüş yok. Ve gümüş aslında bazılarımız için özellikle gümüş rengi aksesuarları, gümüş rengi kıyafetleri sevenler için özellikle Nude Tude'daki gibi e, Joker, böyle ne çok parlak ne çok koyu, ne çok belirgin ne çok soluk olmayan bir gümüşü, çok ideal bir gümüş o gerçekten. Bulmak önemli. Öyle bir gümüş fara sahip olmak önemli bence. O yüzden ben bu paleti biraz eksiyle başlatıyorum ama bunun da başka <laughs> nimetleri var. Burada renkler uçlarda gezmiyor gördüğünüz gibi. Yani gümüş ya da altın ya da pembe ya da diye bir şey yok. Bunların hepsi ten renklerine oldukça yakın. Sadece fark ettiğiniz gibi alt tonlarında ufak değişiklikler var. Yani atıyorum bu biraz turuncu alt tonlu, bu biraz şeftali alt tonlu, bunlar pembe alt tonlu, şunlar kahve alt tonlu. Ama genel anlamda Simli, parlak ve aydınlık renkler, yani açık renkler, aydınlık renkler. Aslında birbirlerinden inanılmaz büyük bir farkları yok. Sadece kıyafetinizin ya da makyajınızın genel geri kalan kısımlarının renk yoğunluğuna göre, alt tonuna göre ayarlayabileceğiniz renkler. Aslında bunlar joker renkler yani. Sizi herhangi bir kombinle de kısıtlamıyor. Genel olarak makyajınızın alt tonuna bakacak renkler bunlar. Yani eğer pembe bir ruj sürüyorsunuz, o zaman bunlar. İşte şeftali bir ruj tercih ediyorsunuz. Atıyorum bunlar. Çok bronz tonlarda bir makyaj yaptınız, işte böyle kontürler falan belirgin, o zaman bunlar. Bu böyle sizi kombin açısından çok sınırlamayacak. Böyle çıt çıt hemen her şeye uydurabileceğiniz renkler. O açıdan güzel. Bu palette de durumlar böyle. Ya aslında şöyle ki bu roundda tam olarak bir galip söyleyemem ben. Sizin tercihinize bağlı yani. Bu round'un galibini siz kendi kafanızda <laughs> belirleyin o yüzden deyip çekiliyorum buradan. Sorumluluğu atıyorum üstümden. Size atıyorum sorumluluğu. <laughs> Ama gerçekten çok başa başlar bence. Bilemedim. Ben karar veremedim.
Round three. Fight!
Üçüncü roundda ise paletleri yaratıcılık kriterine göre değerlendireceğim. Yaratıcılıktan kastım nedir? Aynı paletle birbirinden gerçekten farklı olan, birbirinden gerçekten uzak görünen kaç farklı makyaj yapabilirsiniz? Çünkü kimi insan mesela daha güvenli alanda kalmak ister makyajda, kimisi de mesela hızlıca sıkılır. Her gün aynı makyajı yapamaz. Çat çat renk değiştirmek ister ya da renklerle oynamak ister. Farklı beklentisi olur makyajdan. İşte ben o yaratıcı kimselere, <laughs> o böyle renklerin uçsuz bucaksız sularında yüzmek isteyen <laughs> insanlara hangi palet hitap eder diye değerlendirmek istedim. Çünkü bence önemli. Nude Dude'la başlıyorum. Kaslı amcalarımızın olduğu <laughs> paletle. Bu palet gerçekten uyumlu bir palet. En aykırı görünen renk bu iki renk olmasına rağmen bunlar da aslında hepsiyle kombinlenebilecek renkler. Mesela nasıl mı? Moru şu lilamsı pembelerle kombinleyebilirsiniz. Şeftali tonlarıyla kombinleyebilirsiniz. En aykırı görünen o olsa bile hepsiyle kullanabilirsiniz. Aslında bayağı farklı makyajlar çıkabilir. Fakat hepsi benzer ton aralığında gezer. Yeşili aslında bununla kombinlemem, bununla kombinlemem, bununla kombinlemem arasında uçurum yok. Çünkü bu renkler arasında zaten uçurum yok. Şurada durduklarında çok daha farklı gözüküyorlar ama göze sürdüğünüzde ve karıştırıp başka bir renkte çok daha yumuşak bir geçiş yarattığınızda bu alt tonlar o kadar da bariz değil. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki renkler belirleyici renkler değil bence. Buradaki renkler karakterine verebilecek renkler değil. Bunları birbiriyle kombinleseniz bile aa bugün de çok farklı makyaj oldu diyeceğiniz bir şey çıkmaz bence. Bu birazcık daha kısıtlı bir palet, öyle söyleyeyim. Nude Tude'a geldik. Gördüğünüz gibi Nude Tude o kadar uyumlu bir palet değil. Öyle baktığınızda her şeyin löp diye birbirine karışacağını görmüyorsunuz. Çünkü zaten altında gümüş var burada. Birlikte kullanılamaz mı? Tabii ki kullanılabilir. Fakat herkesin kolayca tercih edeceği bir şey değil yani. Palete hızlıca göz attığımda fark ediyorum ki buradan çok daha fazla şey çıkar. Çünkü bordoyu gümüş tonlarıyla kombinlemekle bordoyu altın tonlarıyla Bordoyu pembe tonlarıyla kombinlemek arasında büyük fark var. Buradaki gümüş ve buradaki altın sarısı dediğim gibi çok yoğunlar. Yani hadi bunlar belki karıştığında birbirine benzer ama bunlar gerçekten çok yoğun, bariz ve parlak renkler. Birbirinden farklı makyajlar yaratır. Ben burada daha fazla seçenek görüyorum açıkçası. Daha farklı şeyler denenebilirmiş gibi geliyor. Renkler çünkü birbirlerine uzak gerçekten. Yani bir noktada bordo var, bir noktada sarı var. Ama yine de kombinlenebilir. Yani o, o derece uzak renklerde değil. Bence bu paletten daha fazla makyaj çıkar. O yüzden bence bu round'un galibi.
Ve kazanan Nude Tude.
Açıkçası berabere kaldılar. Birinci roundu Nude Dude kazandı. İkinci round berabere kaldı. Üçüncü roundda Nude Tude kazandı. Ece senin favorin hangisi derseniz bende de berabere. Çünkü şöyle ki Nude Dude en sevdiğim far paletlerinden bir tanesi. Çünkü oradaki spesifik renklere bayılıyorum. Yani başka herhangi bir palette görmediğim renkler. Gerçekten güzel ve kullanılabilir. Her şeye adapte olabilir renkler. Fakat Nude Tude'u daha çok kullanıyorum. Yani T'li olanı. T'li olanı. D'li olandan. Ya böyle yapınca da benziyor. T'li olanı <laughs> D'li olandan daha çok kullanıyorum. Çünkü orada aşırı mat bir siyah, gümüş, altın sarısı, efendime söyleyeyim çok parlak bir beyaz, çok parlak bir sarı gibi. Benim neredeyse her makyajda mutlaka bir iki tanesini kullandığım renkler var. O yüzden şöyle ki Nude Dude'suz yapabilirim ama Nude Tude'suz yapamam. <laughs> Ama mesela günlük makyajımda kullanmak için bir palet alsaydım, yani böyle sürekli farklı farklı göz makyajları denemeseydim, normal günlük makyajım için alsaydım Nude Dude alırdım. Ne dediğim anlaşılmıyor. Niye bu kadar yakın bunların isimleri ya? Nude Dude alırdım. Ee, kaslı amcalı olan. <laughs> Nude Dude mu? Nude Tude mu? Hangisini beğendiniz? Aşağı yorum olarak yazın. Tüm sosyal medya hesaplarım aşağıdaki açıklama kutucuğunda var. Yüzümdeki makyajı merak ediyorsanız onu da aşağı blog yazısı olarak bıraktım. Çünkü kamera karşısında bir kere görünmüş bir makyajı tekrar yapmayı sevmiyorum. Ve ayrıca zaten kamera <laughs> karşısında makyaj yapmayacağım zamanlar, sadece konuşacağım zamanlar basit makyajlar tercih ediyorum. Yani yapılması çok kolay, video e, olarak çekip boş yere sizi de <laughs> basit bir şey izlemek zorunda bırakmayayım diye blog olarak yazmaya başladım. En azından bir ruj rengi bir şey merak etmiş oluyorsunuz. Hani direkt makyajı komple video olarak istemeseniz bile. O yüzden derli toplu olsun. Artık <laughs> hepsi böyle olsun diyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.